Merhaba arkadaşlar, herkese selam, herkese kolay gelsin. Şu anda bugün de Eminönü'ndeyiz yine. Ee, burası Eminönü'nün Yazmacılar Sokağı. Sokağın sonunda böyle bir merdivenlerle yukarıya doğru devam edebiliyorsunuz. Farklı farklı dükkanlar, farklı farklı malzemeciler var. Ama ben size sokağın burasından itibaren e, şöyle sokağın sonuna doğru çekeceğim. Böyle burası Yazmacılar Sokağı. Böyle hep başörtücüler, yazmacılar, şalcılar var. E, videonun açıklama kısmına, başlık kısmına e, buranın, bu sokağın ismini yazacağım. Sokağın isminden buraya geldiğiniz zaman e, bakabilirsiniz. Toptan ve perakende satışlar var. Buradaki dükkanlarda. Bazılarında belki sırf toptandır ama çoğu perakende de satış yapıyorlar. Şöyle milyon çeşit yazmalar var. Başörtüler var. Çok güzel yerler var. Şöyle dükkanların isimlerini de size ben göstereyim. Geldiğinizde bakın. Çok güzel. Burası satış toptanmış mesela. Umre'ye giden, e, hacca giden ablalarımız, teyzelerimiz hediye etmek için başörtüler almak istiyorlar. Gelip buradan bakabilirler. Oyalı ve oyasız her çeşidi var. Burası da fabrika satış mağazasıymış mesela. Burada oyalı ve çok güzel şeyler var. Şunlar çok güzel. Şunlar çok güzel. Tam yazlık şal bunlar. Böyle namaz başörtüleri var. Ee, bunlar baskı ama böyle o, e, makine nakışı olanları da var. Böyle etamin gibi e, işlenmiş olanları da var. Ben kendime almıştım. Denk gelirse gene gösteririm. Çok güzel. Böyle hafif defolu başörtüler var. Çok uygun fiyatları. Böyle bunun da ismini size gene göstereyim. Şu şekilde. Burası çok yoğun bir yer. Genelde böyle. Şöyle şunlar kışlık şallar. Omuzlarınızı almak için de bunlar çok güzel. Kışlık kalın. Ben kullanıyorum. Çok da memnunum. Şurasını da şöyle göstereyim ismini. Şuraya da bakın.
Buyurunuz. Uygun eşarplarımız, şallarımız.
Seccadeler var bu arada. Toptan alabilirsiniz buradan. Bu işlerin sokağı burası arkadaşlar aslında. Burası yani. Ötesi berisi yok.
Pardon. Şöyle Kabe desenli. Halı kilim desenli. kırk beş liraymış. altmış beş lira. Boneler var. Şöyle boneler var. Şallar. Kübra Nur yazma. Mesela ismini de göstermiş olayım. <clears throat> Tarihi bir sokak burası bu arada. Eminönü'nün tarihi sokaklarından birisi. Zaten binanın yapısından anlaşılıyor. Bu çevredeki camilerin bedesten çarşısı gibi düşünebilirsiniz. Eminönü zaten çok büyük bir bedesten gibi düşünebilirsiniz. Atınç Tekstil. Boneler. Başörtüler. Çocuk boneleri var. Çok güzel bunlar. Böyle boneler değişik değişik. Burada envai çeşit bone bulabilirsiniz. Şöyle. Değil mi teyze? Çok güzel oldu. <laughs> Yakıştı. <laughs> Al sen onu. Bunlardan var. Saçın içine takılıyor da ben kullanmıyorum. Böyle çok güzel doğal kumaşlardan doğal baskılar yapılıyor biliyorsunuz. Bu yöresel şeyler. Çok seviyorum zaten yöresel olan her şeyi. Ben <laughs> geleneksel bir terziyim. Şalvarlar var. Şallardan böyle alıp pantolon yapabiliyorsunuz. Bunların kumaşları da burada metre hesabı satılıyor bu arada arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bu şallardan ben kullanıyorum. Çok da memnunum. Her çeşidi, her rengi de var. Şunlar da galiba yine yöresel ama e, Ordu'dan gelmişti bana. Bir bluz dikmiştim kendime. Bunlar masa örtüsü ama. Çok güzeller ya. Bunları böyle tahta baskılarla yapılanlar var. Tabii e, tekstil şeklinde e, ama artık makinalarla baskı yapılanlar da var. Ben şunları çok seviyorum. Bunlar yazın var ya, varla yok arası gerçekten. Başınızda, üstünüzde. Yani metre hesabı da alıp dikebilirsiniz. Uçlarını şöyle yapıyorlar. Dikiş yok. Baskı bunlar. Her zaman kullandığım bunlardan bende birkaç tane var.
Sonic gibi tosut geldi.
Ne oldu aşkım?
Sonic gibi tosut geldi.
Maskeni de mi taktın sen? İyi yaptın. Çok iyi yaptın.
Sonic gibi geldim ne
<laughs> Aferin sana. <laughs>
Sonic gibi tosut.
Parasını verdim. E iyi de hani sorun yok o zaman kızım.
Ne oldu?
Tülbent alıp sırtına koydum ya, parasını verdim mi diyor.
Anne tosun.
Ay unuttum zannettim.
Anne. Anne postere geldi.
Çekil çekil.
Tosunumu versene.
Ben geçeyim.
Davetimi yapsana.
Çekiyorum ben.
Ya.
Bu neler var? Çok güzel yazmacılar var. Kübra Nur yazmaymış burası da. Burası Angel Eşarp. Böyle çok güzel bir dükkan, düzenli, tertipli, baksanıza. Çok güzelmiş. Bu da benim kuzum. Benim kuzumun kuzusu bu.
Sonic gibi.
Aşkım benim bu.
Sonic gibi tutuyor.
<laughs> Küçük papağanım benim. Böyle dükkanlar. İrşat, iplikçilik diyor. Namaz başörtüleri. Seccadeler. Çeşit çeşit model model. Neymiş o? <laughs> Anlamadım vallahi ben de.
Uzay terleme. Simit vereyim mi sana?
Aktrend, eşarp.
Vereyim mi?
Ne yapıyor mu? Mısır patlamış mısır.
Annem nerede?
Şuradaki tülbentçide.
Ha, ona bakın da.
Değil mi?
Tabii tabii bekleyin onu. Bir bakın onu. Şurası çok güzel bir dükkan. Böyle merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz.
Şuraya çıkacağız.
İçeride çok güzel şeyler var ama şu anda çıkamıyorum.
Hadi başkan yanıyor.
Değişik değişik başörtüler var.
Simitler yanıyor be, yanıyor be.
Ha, simitçiymiş o.
Evet, vereyim mi size simit?
<laughs> Yok abi sağ ol.
Sen ne belledin ya?
Damla, simitçiymiş, istiyor musunuz? Tamam. Reyyan'ın bir marka biliyorsunuz. Bilenler biliyordur. Tabii çember kullananlar. E, güzel bir marka. Bu arada burada varmış. Bu dükkanlarda bulabiliyorsunuz bazı istediğiniz markaları. Çemberlerde marka sorun. Biz çember diyoruz. Bazı bölgelerde belki yazma deniliyor. Yazma da diyoruz da gerçi. Yani. Burası böyle işte. Burada küçük şeyler var. Fularlar çok güzelmiş genç kızlarımız için. Böyle pliseli değişik eşarplar var. Pliseli, ince pliseli. Burada da aşağı iniyorsunuz. Büyük bir dükkan. Ee, Nehir Eşarp. Nehir Eşarp. Burası. Daha önce girmiştim. Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. Çok çeşit aradığınız şeyi bulabiliyorsunuz. Böyle başörtüler, çemberler, pliseli şallar. Şurası imaj şal diyor. Burada sırf şal var herhalde.
Saç tokaları, boneler. Ya şunlardan var. Ben kullanmıyorum ama sevenleri var.
Sırttan alma diye geldim.
İyi yaptın aşkım benim.
Daha yüksek fiyat dedi. Biz karşıdakine gidelim, orası daha rahat.
Burada böyle lifler var.
Adamı
Çoraplar, çetikler var satılık. Şöyle. Değişik değişik. Çeyizlik alabilirsiniz kızlarınıza. Çocuklar için böyle şeyler var. Burada çok güzel şeyler var. Buraya gelen yani böyle masa örtüleri var, sofra bezleri var, değişik değişik renklerde pamuklu. Şallar var. Yine çetikler var. Lifler var.
Böyle hani gidiyoruz ya bir yere, millet siparişe bir şey istiyor.
Çocuk patikleri.
Şey yapıyorlar ha. Vallahi öyle dedi. Ya yürü git.
<laughs> Hediyelik bakabilirsiniz buradan. Burada da yukarıya doğru çıkan merdivenler var. Ayden Tekstilmiş. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Lifler, keseler, lifler. Yani böyle. Burası bir sokak. Sadece yazmacılar, şalcılar ve eşarpçılar sokağı. Burası ara sokak ama caddede de var. Yani e, Eminönü'nden, trenden yani Marmaray'dan veya e, Eminönü Meydan'dan buraya yürüyerek geliyorsunuz. beş on dakikada geliyorsunuz zaten. Burası da yokuş aşağı cadde. Caddede de gördüğünüz gibi hep şalcılar var. Boydan boya. Buralar hep şalcı, eşarpçı, yazmacı arkadaşlar. Mutlaka bakın.